İran'a dönüyorum. İşin o tarafı bende. Birbirinizi öldürmeden birlikte çalışmanın bir yolunu bulacaksınız. Tıpkı Nasır haininden korumaya çalıştığınız gibi.
Amcana her şeyi anlattım. Her şeyi. Onu korumaya çalışırken yaptığımız ortaklığı, hastaneden nasıl kaçırdığımızı. Her şey. Her şeyi.
Ben buradaymışım gibi ortak hareket etmeye devam edeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Benden yana bir sıkıntı yok. Sen sözünü yerine geçir.
Behnam. Aferin. İşte böyle. Behnam, beni arabama götür. Behnam, sen benim öz oğlumdan değerlisin. Her şeyimi devredeceğim tek kişi sensin. Ters düşmüş olsak da sana olan güvenim sonsuz. Sözüm söz. Tahir'in sınır bağlantılarını öğrendikten sonra al bin parçaya böl. Ama o gün gelinceye kadar sabret.
Başı emo. Başı.
Amcam babama kızın Asgar Hatemi ile evlenecek dediğinde hiçbir şey diyememiş. Senin yüzünden. Haluk Mertoğlu'nun hisselerini alabilmek için babamı yakmışsın.
Sana söylemiştim, inanmamıştın.
Bedelini ödeyeceksin.
Mercan, içeri gir. Çabuk.
Sana gelince hiçbir yere kaybolma.
Yalvarsan da kaybolmam, buradayım.
Bana yalan söyledin Farah. En başından beri Tahir'le beraberdin, öyle değil mi? Ama bu sefer seni affetmeyeceğim. Ali Galip'i öldürdüğünüz görüntüleri polise vereceğim. Seninle beraber Bade de Gönül de hapse girecek. Anladın mı?
Bitti mi? Sen kendini çok akıllı sanıyorsun değil mi? Şimdi beni iyi dinle de kim akıllıymış gör. Ben bilerek kameraya baktım. Senin beni görmeni istediğim için. Sonra da seni aradığımda da telefon sinyalinden yerimi bul diye beklettim. Tahir de yanımdaydı. Bana bakmak yerine şuraya bak istersen.
Şu an istediğim son şey amcamın yeniden ayağa kalkıp bana emirler yağdırması, hayatıma hükmetmeye çalışması.
Behnam sen ne diyorsun?
Asıl sen ne diyorsun Farah? Babanı astıran adam için mi üzülüyorsun?
Eğer amcan ölürse benim yaptığımı düşünecekler. Suçsuzluğumu ispatlayamam.
Ama ben ispatlarım. Amcam öldükten sonra gerçek suçluyu kendi ellerimle polise teslim edeceğim.
Niye kapattın? En heyecanlı yeriydi.
Defol git buradan!
Defol mefol yok. Allah'ın izniyle gideceğiz buradan.
Artık elinde beni tehdit edecek hiçbir şey kalmadı. Benim görüntülerime karşılık senin görüntülerin. Biri ortaya çıkarsa diğeri de ortaya çıkar.
Farah, bak çok büyük bir hata yapıyorsun. İkiniz de çok büyük hata yapıyorsunuz.
Söyleyeceklerim bitmedi. Şimdi Kerimşah'ı alıp bu evden sakince gideceğim.
Asla! Sen hangi cehenneme defolup gidiyorsan git, oğlumu hiçbir yere götüremezsin.
Kerimşah bir daha bu eve gelmeyecek.
Nankör. Ben olmasaydım şu an oğlumuz hayatta bile olmayacaktı belki. Sense bizi ayırmaya çalışıyorsun, öyle mi?
Sırf Kerimşah'ın hayatını kurtardığın için onu senden mahrum etmeyeceğim. Merak etme. İçinde kalan son insani duyguyu da yok etmeyeceğim. Onu görmeye devam edebilirsin.
Kerimşah'ı sadece bizim evimizde göreceksin.
Sizin eviniz mi? Sen bu herifin evine mi gideceksin?
Hı hı. Kocamın evine. Yasa olarak bizi ayırmış olabilirsin ama bizim öyle bir gönül nikahımız var ki sonsuza dek baki kalacak.
Bu yaptığınızın bedelini çok ağır ödeyeceksiniz. Sizi ölmekten beter edeceğim. Göreceksiniz.
Anneciğim ben hazırım.
Seninle düşmanlığım hiçbir zaman bitmeyecek Behnam. Ama Kerimşah'ın yanında değil.
Önümden çekil. Ezer geçerim bak.
Anne gidiyor muyuz?
Gerçekten gidiyoruz değil mi? Oluyor değil mi şu an bu?
Sonunda.
Sonunda.
Aç kapıyı.
Gitmelerine izin mi vereceksin?
Şimdilik. Ama bu yaptıklarına ikisini de pişman edeceğim. Önce oğlumu alacağım. Sonra ikisini de cehennemin dibine göndereceğim. Sen de bana yardım edeceksin.
Elbette. Hayatımı sana borçluyum.
Anne. Tahir abiyle gidiyorum diye babam kıskanmayacak mı artık?
Kıskanmayacak. Kıskanmayacağına dair söz verdi. Merak etme.
Oley be!
Şimdi sıra annemizi kurtarmakta.